Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine cezalı kutu açılımı günü. Dünkü videoya bayramın birinci günü olduğu için 155 bin like gelmedi. Dolayısıyla ben normalde bu videoyu çekmeyecektim. Fakat şöyle bir karar aldım. Bayram olmasaydı daha fazla izlenecekti ve oranlara bakılırsa 155 bin like gelecekti. Dolayısıyla bu videoyu hak ettiğinizi düşünüyorum. O yüzden çekmeyi planlıyorum. Ve size bir iddia daha koyuyorum arkadaşlar. 175 bin like gelirse bu videoya yarın kesin geliyor tekrar. Ama gelmezse gelmiyor abi. Bitiyor tamamen. Yarın başka bir video gelir. Bayram olmasa atacaktınız abi ya. Öyle like attınız ki korkunçtu yani. Yani 100 bin izlenmeye 35 bin like. 3 kişiden biri like atıyordu yani. Neyse, lafı fazla uzatmak istemiyorum yani. Yine YouTuber'ları arayacağım yani. Yapacak bir şey yok. Jesse ile beraber başlıyoruz abi. Bakalım Jesse'de kimi arayacağız? Hemen çeviriyorum. Kim çıktı? Ümidi çıktı. Ümidi açmadı abi. Meşguldür belki. Bir kez daha çeviriyorum. Kim geliyor? YBJ gelmesin ama ilk cezada ya.
Ne var lan?
Alo. Ceza versene bana.
Ha. Oha ya, bir bitmediniz ha. Ben videonu izledim bu arada, kendini inandıramamışsın. Git inandır kendine.
Ya abi yok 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 yok. Vallahi o zor oluyor Yunus. Başka bir şey ver ya.
Yok yok, o zaman şey yap. Ben YBJ'yim diye inandırmaya çalış, tamam mı?
Ya abi hayır.
Ben bilmem bak videodayım. Bunu yapmazsan videoda çıkar zaten. Hadi bay bay.
Ya abi ya. Ya ne alakası, bu nasıl bir ceza tarzı ya? Cafer, ben YBJ'yim. Pardon abi. Aa, inandılar galiba. Laz abim. Aa, inanan var ya. Merhaba Laz abi. Abi YBJ olduğuma değil de Laz Ali olduğuma inanıyorlar. Abi reklamımı yapar mısın? Demirsoy'la karar ne olur? Tam reklamını da yaptık kanalı. İyi ya, inandırdım. İnandırdım. Ya YBC'nin cezalarını hiç sevmiyorum ya. Rezillik ya. Gerçekten ya. Adam enteresan ceza vermek için özellikle uğraşıyor resmen. Hadi abi, kim geliyor? Ya abi Allah aşkına YBC çıkmasın ya.
Alo.
İnandırdım. Diğer cezamı ver. Bir kez daha sen çıktın.
Oha. Tamam, 350 TL çek. Ve artık beni bir sal.
Tamam. Tamam lan. İsmin çıkıyor ya, ne yapayım? Hadi görüşürüz.
Hadi bay.
Ya adam gibi bir ceza nihayet verdi diyeceğim de bu da yani 350 TL yani, az buz para değil yani. Evet, 350 TL'miz geldi. Tamam, bunları açmama gerek yok. Tamam. Direkt kutulardan devam. Oha ama ya. Bir sal bir hız. Bu ne ya? Çeviriyorum abi. Kim gelecek acaba? Barış Bra mı? Oo. Brom ne haber ya?
Ya bro ne yapalım ya? Valla boktan işte. Sen ne yapıyorsun?
Benden videodayım şu anda. Bana bir ceza versene, karakter çıktı.
<laughs> Yine ceza istiyor.
Evet, yine ceza istiyorum, ver.
Hadi ya. Kanka savaşçı çıkana kadar yine mega kutu aç o zaman. İkinci cezayı da başkasından al.
<laughs> Tamam peki. Hadi görüşürüz.
Öpüyorum, görüşürüz.
Öpüyorum, bay bay. Evet, savaşçı çıkana kadar mega kutu açmak. Direkt çıkacak ya, zaten az karakter var. Evet, direkt çıktı zaten. Evet, ne çıktı? Carl çıktı. Hemen Carl'ın cezasını almak için çarkımızı direkt döndürüyorum. Batu çıktı.
Abi bunlar denizde falan mı? Telefonlarımın yanında yok. Yueko, Batu falan hiçbiri açmıyor. Kim? Onur Bilge. Tamam, okey.
Alo.
Alo. Brom bana bir ceza versene.
Efendim abi.
Yine karakter çıktı.
Abi o zaman iki tane büyük kutu, bir tane mega kutu diyeyim.
Tamam, teşekkür ederim. Güzel cezaymış.
Rica ederim. Rica ederim.
Eyvallah eyvallah. Sağ ol.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. İyi ya, güzel. İşte böyle adamlar beni çok sevindiriyor. İki tane büyük, bir tane mega kutuydu değil mi? Bir tane mega kutuyu açtım. Evet, iki tane büyük kutu. Bunlardan bir şey çıkmayacak herhalde. Çıkmayacak diye tahmin ediyorum. Çıkmadı. Güzel. Hemen devam ediyoruz kalan kutularımıza. Abi şu kutulardan hiçbir şey çıkmasa da böyle video 3 dakika falan olsa ne sarar ya. Evet, Rosa geldi. O kadar azaldı ki kutular. Cidden bak bu videoda çok iyi gidiyorum ha. Çeviriyorum abi. Kim çıktı bakalım. Yine Barış Bura abi. Barış en son küfür edecek. Yeter lan, arama beni diyecek ha. Rahatsız ediyorum efendim. Bir ceza daha ismin çıktı da pardon.
Kanka ben artık bu cezadan sıkıldım. Özel teklif varsa al.
Tamam, hemen hemen hemen. Tamam.
Bütün özel teklifleri al, hepsini.
Hepsi. Aa, Spike'ım da mı alacağım?
Abi hepsini alacaksın. Ben üçüncü kez aranıyorum. Bu video mükemmel 200 bin like olması lazım.
Tamam tamam. <laughs> Buram sakin ol.
Hepsini al.
Tamam, alıyorum alıyorum. Hadi görüşürüz. <laughs> Bay bay. Allah, Spike aldırdı adamlar. Bütün özel teklifleri üstü. Aa, mega kutulardan bir şey çıkmadı bu arada. Taş aldık ve ama Spike'ı aldık. Spike'ın da cezası gelecek. Bir tane efsanevimiz geldi. 3 video üst üste Spike alıyoruz. Spike'ın cezasını kim verecek? Montaj Stars verecekmiş. Vay be.
Hello.
Selamlar. Bana ceza versene.
Sana bir ceza daha veriyorum Ali abi.
Bir tane daha ver.
950 taş yine. Hah.
Ya tamam ya.
Abi 950 bir şey değil ya.
Gerçekten tamam.
2000 demediğime dua et sen.
Tabii tabii. Çok dua ediyorum sana.
Değil mi?
Duacıyım.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Ben de duacıyım.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Neyse alacağız abi, yapacak bir şey yok. Ceza cezadır. Evet, 950 taşımız geldi. Hemen devam ediyoruz kutulara. Az da bir kutu kaldı ha. Gerçekten 950 taşı harcayabilecek miyiz acaba? Bilmiyorum. Geldi evet. Daryl geldi. Bakalım kim verecek Daryl'ın cezasını. Gelmeyeydi iyi de Onur geldi yine. Onur sürekli bana ceza veriyor. Farkında mısınız?
Efendim abi.
Bir ceza daha çok valla söveceksin diye korkuyorum. Çok fazla aradım seni bu ara.
Yok yok. Çok çok şey söylemeyeceğim. 6 tane mega kutu aç abi.
6 tane mega kutu. Okey. Okey oğlum.
Aynen.
Hadi görüşürüz. Evet, 6 mega kutu. Zaten çok fazla taşımız vardı. O yüzden 6 mega kutu açmak karakter çıkacağı anlamına geliyor. En azından taşları harcayalım ha. Bu mantıklı bir cezaydı. Buna biraz sevindim yani açıkçası. Taşlar kalmasın abi. Bu bir. Yalnız taş aldırmamaları lazım bundan sonra bana. Umarım aldırmazlar. Bir tane karakter cepte. Bakalım kime şey yapacağız. Çıkacak o karakterin cezası. İki tane daha mega kutu kaldı zannımca. Ve son mega kutumuzu da açıyoruz. Çarkımızı döndüreceğiz. Hiç karakter çıkmıyor doğru dürüst. Aslında çok iyi gidiyoruz. Çarkımı tekrardan döndürüyorum. Kim geliyor abi? Garloş geldi. Vay be. Garloş uzun süredir gelmiyordu. Bir konuşmuş olalım onunla.
Selam.
Aleykümselam.
Bayramın mübarek olsun demiş miydim sana?
Evet, konuşmuştuk.
Ha tamam, hatırlamıyorum. Oğlum, sapık gibi herkes arıyorum ya. <laughs> Neyse.
<laughs>
Ceza versene bana bir tane.
Tekrardan abi. Skin falan var mı? Ben sana hep skinden gidiyorum ama.
Sikim var.
Ha, skin var. Sen bir tane en pahalı skin'i, iki tane de mega kutu aç abi.
Tamam abi, tamam.
Bayram hediyesi olsun.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Hadi görüşürüz.
Hadi iyi bayramlar.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Evet, açmaya devam ediyoruz. Kapattı o sıra Garloş. Abi bir tane daha kişiyi döndüreceğiz. Bakalım kim? Aha! Abi 3 video üst üste Spike'ı dükkandan alıp Crow çıkartıyorum. Bu imkansız ama. Cidden imkansız yani. Aynı şeyi yaşıyorum lan. Sonsuz bir döngüye girdim resmen ya. İnanılmaz. Artık yani yolu yaraladık. Kupa yolu bitti ya. Ya yeter bundan sonra benim için. Karakter çıkmayacak gibi hissediyorum bak bu 6 mega kutudan gerçekten. Bak dördüncüsünden de çıkmadı. Harika gidiyoruz. Şunu da savabilirsek. Aa, bir tane çıktı. Ne çıktı? Ne çıktı? Oha ama. Abi oha gerçekten ya. Abi Spike bir de üstüne Crow öyle mi bu videoda iki tane? Demişiz, çok iyi. Hadi abi kutulardan bir şey çıkma. 15 karakter birden çıktı bu videoda. 15 tane kutulardan bir şey çıkmayacak diye tahmin ediyorum. İnşallah çıkmaz. Ve oha be. Abi cidden oha ama ya. 2 gündür Crow çıkartıyorum 2 gün üst üste ya. Ama ücretsiz kutudan da çıkmazsın yani. Gerçekten ücretsiz kutudan Crow mu çıkar abi? Normal değil ya bu. Crow'un cezasını kim verecek abi? Hemen bakalım. Yine Montaj Stars verecek bunu. Abi Montaj Stars bir kere daha 950 taş aldırırsa vallahi kıracağım kafasını ha. Yeter lan.
Efendim reis.
Ceza.
4 mega.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Artık böyle anlaşıyoruz abi. Konuyu açıklamama gerek yok yani. Ceza diyorum, anlıyorlar. Sapık gibi milleti arıyorum kaç gündür ya. Gerçekten kendimi çok kötü hissetmeye başladım. Geçen Yuvako'yu tuvalette aradım yani, anladın mı? Neyse bir şey çıkmadı neyse ki. Abi şurada az bir şey kaldı. Artık karakter çıkma, bitirelim videoyu. Karakter çıkmasın, bitirelim videoyu gerçekten ha. Bunu aldım ha. Büyük kutular çok tehlikeli gözüküyor. Gerçekten 3 gün üst üste Crow çıkartıyorum ve Spike alıyorum. Nasıl bir olay anlayamadım yani. Büyük şans yani. Büyük tesadüf. Abi bitecek bu video. Bitiyor galiba. Gerçekten bitiyor. Hadi. Hadi bitsin abi, gerçekten bitiyor. Son 2 kutu. Hadi abi son kutudan da çıkma, bitsin ya. Vallahi bitti video. Vallahi bitti video. Dediğim gibi yarına kadar 175 bin like gelirse bir bölüm daha gelecek ama muhtemelen gelmeyecektir diye düşünüyorum. Burada bir önceki video var arkadaşlar. Burada da ondan önceki video var. İkisini de mutlaka izleyin. İkisi de muhteşem videolar yani. Gerçekten çok iyiler. Burada bir karikatür var. Kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.